Arkadaşlar, durum hiç iyi görünmüyor. Demir Adam'ın yaptığı zırhlar şehrin her yerini sarmış.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Onları halledebiliriz kaptan. Endişe edecek durum yok. Bizde Süpermen var.
Aynen öyle. Ben hepsini ezer geçerim.
Sana kötü haberim var Süpermen. Demir Adam'ın elinde kriptonit vardı. Bu da demek oluyor ki Joker'in elinde de artık kriptonit var.
Kriptonit nedir ya? Daha önce hiç duymadım. Benim en zayıf noktam ve beni öldürebilecek tek şey diyebiliriz. O zaman hepimiz çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Joker şu an hepimizden daha tehlikeli.
Ya birlik olup bu işi başarırız ya da hep birlikte yok oluruz.
Ne duruyoruz o zaman arkadaşlar? Hadi saldıralım.
Herkes ne yapması gerektiğini biliyor. Hiçbirine acımayın.
Bol şanslar arkadaşlar.
Zaten benim de elim kaşınıyordu. Bu kavga iyi olacak. Aziz, örümcek adamı sakın yalnız bırakma.
Ne diyorsun Aziz? Biz de gidelim mi artık?
Gidelim örümcek adam.
Bu eğlenceli olacak.
Süpermen örümcek adamı yalnız bırakmamamı söyledi. Süper kahramanlarla birlikte savaşacağım. Buna inanamıyorum. Burada ne yapıyorsun demir adam?
Silah seslerini duyunca buraya saklandım komiserim. Dışarıda ne oluyor? Her şey yolunda mı?
Joker senin yaptığın zırhlarla karakola baskın düzenledi. Dışarıda bir sürü zırh var. Başımız büyük dertte.
Çok üzgünüm komiserim. Hepsi benim suçum.
Senin bir suçun yok demir adam. Ayrıca sen burada güvende olacaksın. Korumalar başında bekleyecek için rahat olsun.
Merhaba Demir Adam. Komiser seni korumamız için bizi görevlendirdi. Bundan sonra bize emanetsin. Tamam çocuklar, her şey için teşekkür ederim. Bir ihtiyacın olursa seslenmen yeterli. Biz kapının önündeyiz.
Demir adam bulundu. Korumaları yok et. Demir adamı buldum efendim. Artık elimizden kaçamaz.
Jarvis ne yapıyorsun? Beni tanımadın mı? Senin gerçek sahibin benim.
Tek kelime daha edersen seni yok ederim.
Ah. Ah. Örümcekadam iyi misin?
İyiyim Aziz, sıkıntı yok. Yeter be.
Ah. Bana göre bunlar çocuk oyuncağı örümcekadam. Ah. Ah.
Aziz dikkat et, arkandan geliyor.
Senin yumruğun bana işlemez. Ne diyorsun örümcekadam? Performansımı beğendin mi?
Gayet başarılı ve güçlüsün dostum. Doğrusu beni şaşırttın.
Diğerleri ne yaptı acaba?
Sen onları dert etme. Onlar başının çaresine bakar.
Benim adım Süpermen. Benimle asla başa çıkamazsınız.
Ah. Benim bölgem temiz arkadaşlar. Diğer tarafa geçiyorum. Beni çok kızdırdınız. Süper kahramanlara asla dokunmayın. Bana biraz daha güç lazım. İşte bu. Bu iş böyle yapılır.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going off.
Selam millet. Beceriksiz robotlar. Gel bakalım. Kapışmadan önce kime meydan okuduğunu iyi öğren.
Efendim, demir adamı bir çatıya bağladım. İşini bitirmemi ister misin?
Hayır Jarvis, onu bana bırak. O zevk bana ait.
Nasıl isterseniz efendim. Diğer süper kahramanlar başımıza bela olacak. Tüm zırhları yok ediyorlar.
Öyleyse B planına geçelim Jarvis. Süper kahramanlara karşı kriptonit silahını kullanın. <laughs>
Tamam efendim.
Tüm şehrin bizim olmasına çok az kaldı Joker.
Aynen öyle Homelander. Hadi şu demir adamın işini bitirmeye gidelim.
Kriptonit silahı aktif hale getirildi. Süpermen yok edildi.